Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin başrol oyuncusu Sabina Toziya ziyaret için gittiği Makedonya'dan dönerken fenalaşıp hastaneye kaldırıldı. Beyninde tümör olduğu tespit edilen oyuncu Makedonya Sağlık Bakanı Venko Filipçe tarafından ameliyat edildi. Sağ tarafına felç inen ünlü oyuncu diziden de ayrıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. T V ekranlarında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hayriye karakterini canlandıran yetmiş iki yaşındaki Sabina Toziya yılbaşı tatili için ülkesi Makedonya'ya gitti. Dizi çekimleri için İstanbul'a geri dönmek isteyen oyuncu bayılarak hastaneye kaldırıldı. T V yüzde yer alan habere göre doktorlar usta oyuncunun beyninde bir tümör tespit etti ve Sabina Toziya'yı hemen ameliyata aldı. on saat süren ameliyattan sonra tümör tamamen temizlendi. dört gün yoğun bakımda kalan oyuncu daha sonra normal servise çıkarıldı. Sabina Toziya'nın bugün evine götürüleceği öğrenildi. Son gelen haberlere göre usta oyuncunun sağ tarafına da felç indi. Fizik tedaviyle eski sağlığına kavuşması beklenen Toziya'nın beynindeki tümörün hapis olup olmadığı ve kemoterapi ya da radyoterapi görüp görmeyeceği ise bugün belli olacak. Ünlü oyuncunun daha öncesinde beynindeki tümörün varlığını hiçbir şekilde hissetmediği, ne baş ağrısı, ne yorgunluk ne de bulantı şikayetinin olmadığı belirtildi. Yaşanan sağlık sorunlarının ardından oyuncunun rol aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin senaryosundan da revizeler yapıldı. Hastalığın durumu göz önüne alınarak usta oyuncu ile ilgili cenaze sahnesi yazıldı.